Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Mustafa Ülker. Ee, Erciyes Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi bölümündeyim. Aynı zamanda da Kayseri Gastronomi ve Mutfak Sanatları Derneğimizin de yönetimindeyim. Ee, Bugün değerli şeflerimizle, yönetimimizle beraber güzel bir modern Türk mutfağı büfesi yaptık. Bunu Türk Mutfağı Haftası e, münasebetiyle gerçekleştirdik. Ve bugün bir yenilik kattığımızı düşünüyoruz şeflerimizle birlikte. Özellikle Kayseri'nin coğrafi işaretli ürünlerini kullanarak, coğrafi işaretli yemeklerini kullanarak bunları modernize hale getirdik. Biz aynı zamanda şunu göstermek istiyoruz. Kayseri'deki şeflerimizin her biri pırlanta bizim için ve her biri modern Türk mutfağı gerçekleştirebiliyor, modern sunumlar yapabiliyor. Bu da bizim için çok kıymetli. Mesela örneğin biz bugün e, Talas'ın çömlek peynirini kullandık. Coğrafi işaretli bir ürünü kullandık. E, yağ mantısında bunu kullandık. Polat Ustam, istersen kısaca bir bahset lütfen.
Yani Kayseri'nin e, yağ mantısı bildiğimiz üzere meşhur bir ürünüdür. E, bu ürünü biz çörek otlu çömlek peyniri katarak kullandık ve farklı bir sunum yaparak e, bu şekilde lezzet olarak sunmuş olduk.
Aynı zamanda Pınarbaşı e, Çerkez peynirini de kullandık bu yemeklerde. Onu da tandır böreğinde biz kullandık. Tandır böreğini de Naci Ustam sen anlatabilirsen kısaca. Polat Ustam, Polat Ustam yine
Yine aynı etli olan e, böreğimizi bu sefer biz e, uzun yayla çerkez peyniriyle yaptık. Coğrafi işaretli bir ürünle. Yine farklı bir sunum olduğunu düşünüyoruz.
son olarak da tatlı olarak da biz e, aslında e, uluslararası bir tatlı olan mus yaptık. Ama onu karaevrek üzümüyle biz e, modernize ettik. Hem de Türk mutfağına uygun hale getirmeye çalıştık. Onu da kısaca Osman Şef'in veya Emre Şef'in bahsederse sevinirim.
Biz genelde yapılan e, beyaz çikolatalı musun içerisine hem e, Talas İncidere'nin kuru kaymağını kullandık ve iç sosunda da e, kırmızı meyvelerle beraber gilaboluyla tatlandırdık. Altına kullandığımız keki de gacer buğdayından elde ettiğimiz unla yaptık. Üçünü birleştirip e, uluslararası bir tabağa aslında yerel ürünlerle de çok lezzetli olabileceğini kanıtlamış olduk.
Son olarak bu etkinliklerde tabii bizim destekleyen birçok işletme ve kamu kurumu oluyor. Bu etkinlikte de bizi destekleyen sanayi odamıza, Fiel Life Center'a, e, Wyndham Grand Hotel'e, Kıcetaş'a teşekkürlerimizi iletiyoruz tekrardan. Sağ olun, var olun.